Ee, şimdiki videoda cell click ve düzenle yapacağım. Ama ondan önce bir, bir şey göstereceğim. Struct, bir tane daha struct ekleyeceğiz. Onu eklemeyi unutmuşum. Bu arabanınki. Bir de markanın için ekleyelim. İleride işimize yarayacak. Ve marka diyelim. Ve şunu kapatalım. Tamamdır. Şimdi cell click'i yapmak için şuna giriyoruz. Şöyle göstereyim nasıl yapıldığını. Buraya girip eventlere cell click'e giriyoruz. Cell click tabloda gözükmesi için yazıların falan. Yani şurada tıkladığımızda şurada yazacak o şeyler. Mesela başlık dört şuraya gelecek.
Ha, dur. Metodu oluşturmadığımız için hata veriyor tabii ki de.
Şurası dört yüz bin. Şuraya gelecek dört yüz bin oldu kilometresinin.
Metodu oluşturalım.
Böyle fiyatı gelecek beş bin altı yüz falan.
Private void
O şekilde gelecek.
şöyle.
Ee, hemen yazmaya başlayalım şimdi.
Hemen
Şuraya cell click yazmıştım zaten. Şunun üstünden modlayacağım hızlıca. Şuraya atıyorum.
doldur.
Şu çıktı kalmış geçen şeyden. Neleri alıyorum şunu. Şurayı sesleri değişelim. Şunlar A A oldu.
Bir de private void private private void hemen sıfır bir
sıfır altı kayıt tarihi.
list
Kayıt tarihi değil pardon. Buraya gelmeyecek bu. A sıfır.
listemi doldur. Bu şekilde.
Şunlardan alayım bir tane. Şöyle alacaktık zaten. Şuraya koyalım. Silip şuraya A sıfır sekiz açıklama A A sıfır dokuz marka. Bunu değiştireceğim birazdan. Şuraları sekiz dokuz yapalım.
Doldur.
sekiz dokuz yapalım. Sonra bir şey kalmadı.
Alalım.
Şu aşağıyı yapayım.
Buraya yapıştırıyorum.
Aşağıya yapayım. Bu B B sıfır bir T X'te bunlar normal şu üçe kadar. Gerisinde değişiyor. B B sıfır dört kilometre. Şu text değil value olacak. Şunları değiştirmeyi unutuyorum. To string değil, bu da to int otuz iki olacak. To int otuz iki olacak.
Şöyle yapalım. Bunları en baştan yapalım. En alta yazmıştık. Buradan select ile beraber geliyoruz.
Niye hata verdi? Nokta text olmaması lazım diye hatırlıyorum ama
Ctrl Buraya gelip C T R V.
neyse, normal bırakalım. To int otuz iki diyelim de niye olmuyor?
Alta seçip boşluk bırakıyoruz.
Karşısında alt tarafı alt ile seçeceğiz.
Neyse. ToString diye kalsın.
Altla seçip buraya artı yapıyoruz.
ToString diye kalsın bu. Yapmayalım o zaman.
Sonunda böyle.
Şu yukarıdakinde de aynı yaptık sanırım da to int otuz iki. Gerçi bu şeyden veri alıyor ama value diyelim bari şuraya. Aynen, value'sunu alsın. Şimdi şuraları değişelim. B B sıfır bir ad A'mış. A A sıfır iki A A sıfır üç
Bunu tekrardan şöyle yapalım.
A A sıfır dört
Burada yapmadığımız şeyler var. Altı gibi. Buraya geliyoruz.
A A sıfır beş A A sıfır altı sıfır yedi A sıfır yedi.
By.
Şuraları da değişelim.
Tekrardan bu tabloyu alalım.
A A değil, B B sıfır beş.
Nokta A A sıfır iki M S.
Ee, şöyle B B sıfır yedi fiyat. Şu niye hata verdi? A A sıfır dört kilometre
Şimdi buradaki her şeyi kopyalıyoruz. Select ile birlikte.
ee, decimal türüne dönüştürülemez.
Gelip buraya fiyatını veriyoruz.
Yine text olarak mı bırakmam lazım bunu yani?
Hepsini eşitleyip şöyle alt tuşuyla
Anlamadım.
seçiyoruz.
Value. Value deyince bu hata veriyor.
Çok iyi oğlum. Adı ne şarkının, ben de bilmiyorum.
Text değil. Text'te text'te düzeliyor.
Şöyle order by M S tekrardan seçip
B B B B sıfır sekiz text açıklama nokta text diyelim.
boşluk bırakalım. F M'nin karşısına tekrardan alt tuşu yapalım.
Eşittir nn nokta A sıfır sekiz açıklama.
Buraya gelip iki nokta artı sol tarafına bir nokta
Hemen şöyle yapalım. Sonra B B sıfır dokuz marka nokta text nokta text eşittir nn nokta koyalım. Ee, şunu hemen şöyle yapayım. Nn A A
Tablomuzu yeniliyoruz.
A A sıfır dokuz marka diyelim, koyalım.
Geldi mi? Geldi. Çünkü şuraya
Ee, şunu şunu şöyle değil de value yapacağız şunu.
sıfır bir
Value member değil, selected value'du sanırım. Aynısı şey, intelligence açılmış. Ne intelligence? Insert açılmış. Insert yapınca böyle oluyor hep. Şöyle diyelim aynen. C T R L K D diyelim, düzeltsin şunları.
böyle yapıyoruz.
Niye iki tane koymuşum? Şunu sileyim. Aynen.
Şimdi başlayalım.
Ee, şimdi ben bunun niye text olduğunu çözdüm. Şu yukarıda sürekli bunu string yaptığımız için bunu int yapacaktık.
O yüzden value yap value yapamıyorduk. Text yapabiliyorduk. Ben düzeltelim onları.
Tekrardan hatamız var.
To int otuz iki diyelim.
Nerede olduğunu tabii ki de biliyoruz. Burada tablo ismimiz öğrenci olduğu için.
Value kalsın. Şurada to int otuz iki diyelim.
Ay, database ismimiz.
To to int otuz iki diyelim.
Geliyoruz, database ismini buradan alıyoruz.
Sonra şunu
Yapıştırıyoruz.
value diyelim. Ve oldu.
Durduralım. Tekrardan bakalım.
Bunu böyle ekledim.
Bu sefer olması gerekiyor.
B B sıfır dokuz marka.
Evet, gördüğünüz gibi tablo geldi.
Az önce buraya yazmıştık da nereye kayboldu hiçbir fikrim yok.
Bir dahaki videoya geçelim. Görüşürüz.
O yüzden tekrar yazacağım. Value diyelim. Selected value. Selected value olacak.
Hocam,
Hocam ya biraz.
Select select
hocam liste doldurda yaptım.
value, evet. Eşittir nn nokta böyle.
At, atıyorum.
Cell click'te olmuş olması lazım, bakalım. Bir dakika, çok büyüttük yanlışlıkla onu. Hı. Evet, tıklıyoruz, geliyor. Tıklıyoruz. Sunroof olana boş yere tıkladım, o yüzden oldu. Sunroof olan da gözüküyor. Şu anlık bu kadar. Düzenliğe geçelim. Cell click'te düzenli yani yapacağım söylemiştim zaten. Şuradan düzenliğe atayım.
Hocam, hocam adam dövsek okuldan atılır mıyız?
Yanlış attım. Bu düzenlenmiş metot. Ee, şuradan düzenliğe atalım.
Hocam nasıl okuldan
Aynen. Hatta buna hiç gerek yok. Kaydet'in üstünden yapalım. Daha çünkü buraya geçirdiğimiz için daha hızlı olacak.
Gözünü patlatsak ne olur?
Şöyle yapalım.
Hocam benim sayemde videolarınız
Ya da bir dakika, şöyle yaparsak da daha hızlı olabilir. Sadece şu update'leri falan değiştiririz. Şunları ileri alalım. Sonra şu S S'leri değiştireyim.
Evet, şimdiki videoda kaydete geçeceğiz.
S S. Ee, şimdi şunları alıyorum.
Kaydete çift tıklıyoruz. Buradan geçen videoda kaydettiğim şeyleri buraya atıyorum.
Şuraya yapıştırıyorum.
Burada bunları değiştireceğiz. S S araba yapıyoruz.
Şurayı kopyalıyorum.
Buradakilerin hepsini değiştireceğiz. A A A A A Ee, iki M S.
Şuraya yapıştırıyorum. Sonra
Şimdi bunları geçen videoda B B yapmıştık.
A A sıfır bir adlıyoruz.
Şimdi A A yapacağız. A olması gerekiyor.
A A sıfır bir tekrar adlıyoruz.
Biz B B yaptık.
A A sıfır iki M S diyoruz.
altı.
Şunu hızlıca kopyalayıp hızlıca yapıştırıyorum. Şöyle yapalım.
Şöyle üç D R diyorum. A sıfır dört K M A A sıfır dört K M A A sıfır beş Sunroof. Ben şunu kopyalayayım. A A sıfır yedi Fiyat.
Orada biraz daha gelişmiş bir şeysi var. Sen normal bir liste doldurma yap.
Sonra virgül A A sıfır sekiz Acik
Ondan sonra düzenlesin.
Lama
Bunları yap.
Acik lama diyelim. Lama ee, eşittir yüzde, şunu kopyalayalım. Daha hızlı olur. Yapıştıralım. Sonra tekrar virgül, nokta değil virgül. A A sıfır dokuz marka I D diyelim. Kopyalayıp nereye gittim yine? Marka I D deyip eşittir diyelim. Yapıştıralım. Tamam, biraz uzun oldu ama oldu. Şunları düzeltelim. A A sıfır sıfır I D diyelim. A A sıfır sıfır I D.
Evet, şimdi combo dolgu yapacağız.
Şimdi kopyalayıp şuraya yapıştırayım. Ve düzenlememizin de olmuş olması lazım şu anlık.
Aldık, alt tarafımızı yapıştırdık.
Şimdi şu başlık şu I D dört aslas da olsun. Ünlemesini bir bir bir, e, kilometresinin sonunu yirmi iki yapalım. Sunroof olsun artık. Son ikisini elli beş olsun, kırk dört olsun. Açıklama yedi olsun. Markada Kia olsun. Düzenle diyelim. T T sıfır bir öğrenecek. Klasik hatamızı yine yaptık. T T sıfır bir araba diyelim. Başlatalım. dörde tekrar girip hızlıca asla asla bir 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 son sonunu yirmi iki yirmi iki sunroof olsun. Sonunu kırk dört. Şu açıklamayı da az yapayım. Markayı da Kia'ya değiştirelim. Düzenle diyelim. Asla yirmi iki sunroof oldu. Ee, kırk dört as beş Kia. Düzenle de bu kadardı. Bir sonraki videoda sili gösteririm. Görüşmek üzere. Bay bay.